Ben multiplayer'ini merak ediyorum ya. Umurumda değil single player.
Biz bunu yollar bana. Bana yollar da bakın bana yollaması bir dert değil. Ben genel olarak pahalı olmasını şey yapıyorum.
Multiplayer'ini de gösterselerdi keşke, 2 hafta sonra gösterecekler.
Yo, 2 hafta sonra.
Abi benim görmek istediğim o çünkü çok single player'ı isterse müthiş olsun.
Abi multiplayer'de o kadar önemli değil ki artık Warzone olduktan sonra. Warzone'u aktarmalılar ama.
Warzone varmış işte.
Hayır, Warzone yok. Var demediler.
Yazıyordu.
Hı.
13 Kasım'mış bu arada.
Alırsam Warzone'a aktarılır diyordu.
Hmm.
Alırsam Woods Warzone'a bedava geliyor diyordu.
Ya o gösterdikleri çöl map'i Warzone'du bu arada. Yeni map.
Ben de ben de tam onu düşünüyordum.
Yani yok filan değil. Yeni Warzone'a yeni map getirecekler. Tamamen baştan yapacak.
Ama yani o da bok gibi değil mi?
Bir de yeni silah.
Çöl çok kötü olur yani.
Çok küçük bir bölümünü gösterdiler. Ya minik bir çöl seçiyorum.
Çok açık bir araziydi sanki.
Ya bir tane açık arazi olabilir yani.
90 dolar Ultimate versiyon oğlum. Ultimate versiyonu da almayın.
Kodun olayı single mı? Kim dedi abi onu?
Abi yok değil. Değil.
Yani kodu oynayanların bunun haberi yok. Kodunu en çok satılma nedeni olan alan kişilerin bunun haberi yok çünkü.
Yani siz single'dan oynuyorsunuz. Ya genelde single diyen ya kopya oyunu ya da oynamıyor. Eskiden yok, hiçbir zaman değildi abi.
Yok, hiçbir zaman değil abi.
Hiçbir zaman single değildi. Ha, single'ı çok iyi Call of Duty'nin. Kesinlikle öyle. Onunla hiç kimse karşı çıkmıyor ama olay hiçbir zaman single değildi.
Siz sadece bilmiyorsunuz. Kodu satan alanların, ya kodun şu an
Aa.
Ya
satılma sebebi multiplayer.
<laughs>
<laughs> ne oldu orada ya?
Üçümüz diye. Battlefield biraz hatırlattı bu arada çöl bana da, aynı şekilde katılıyorum. Yabancı firmada gezen kim ona da pahalıyor. Kim pahalıyor ya? Ha, Ultimate versiyonu mu? Ultimate versiyonu abi yani dediğim gibi alınması gereken bir şey olmadığından dolayı onu yani standart edition'ı 70 dolar yapmadığı sürece kimsenin çok şeyi yok yani.
Ya şahsen ben hiçbir kodu bitirmedim galiba baştan sona. Bakayım. Bitirmedim. Çok sıkıcıydı hepsi çünkü. İzledim sadece sinematiklerini.
Güzel bir oyun TR'de 100K satsa oyun fiyatlarını ucuzlama görür müyüz? Hayır. Bir tane bir oyun bunun bir kanıtı değildir.
Ben de yaşadım 30 ayıp.
BF1 oynayan var mı hala? BF1 var. BF5'ten daha fazla oynanıyor.
BF1 bu arada aynen.
BF5 oynanmıyor.
BF1'den daha fazla. Bayağı server var ya. BF1'de.
Evet var. BF1 bayağı oynanıyor bu arada. BF1 güzel bir oyundu bu arada.
Evet.
Yani evet belki bir 4 değildi veya 3 hiç değildi ama kötü bir oyun değildi 1.
Abi müzikleri bence çok iyi oyun ya.
5 çok kötü ama. Wow, 5 yani hot garbage'dı.
Evet.
Bir de böyle Battle Royale yaptılar ya 5'te bok gibi bir tane. Dünyanın en kötü Battle Royale'i.
Benim için COD single'da da multiplayer'da da BF'den çok daha iyi. Ben çok sıkılıyorum BF'de. Çok yavaş ya.
Ben sıkılıyorum ya BF'de. BF bana göre bir bana göre bir BF ya BF bana
İnanılmaz sıkıcı geliyor abi BF bana.
Ya nasıl beni attı seni atarken?
göre bir şey değil.
Attım
Görüşürüz abi.
Kim bu yanımdaki?
abi ben onu. Attım ben onu. Bu sefer seni tuttu oğlum, beni tutmadı ki.
Oğlum beni nasıl attı? Beni tutmamıştı.
Yok, ben de seni tutuyordu. Ama bu sefer izlemedim, attım.
BF kaos değil de ben BF'de şeyi sevmiyorum yani. BF'de iyi olmak için bu arada şey yapman lazım. Biraz hani alan bilmen lazım. Pusman lazım. Pusma şeyi öyle bir köşede değil. Hani genel olarak bir pozisyon tutman lazım filan. Bana gelmiyor ya. Bana BF gelmiyor yani. Zevk alıyorum.
COD ne güzel 6'ya 6 bam güm giriyorsun küçük map'te.
BF3 çok zevkliydi.
Hızlı.
BF Hardline oynadım. BF Hardline'ı ben single'da oynadım. Single çok zevkliydi biliyor musunuz?
Ben BF3'te sadece player base, yani hiç araç falan olmayan maplerde oynuyordum.
BF Hardline.
Bir tane map vardı hatta adını. BF'de en sevmediğim şey de o tank falan hiç sevmiyordum. Çok saçma geliyor abi. Tarıyorsun bir şey olmuyor. Yanına gidip C4 atmakla mı uğraşacağım kocaman map ya.
Evet, olacaksın.
Hiç uğraşma. Ben sadece küçük
At abi.
Abi onun en iyi yöntemi arabaya koyacaksın C4'ü.
insan ve insana insan savaşan map oynuyorum.
Sonra bu.
Bad Company 2'de çok zevk alıyordum ama.
PS kanalı Persona 5 gün hala oynuyor mu? Oynuyorum. BF Hardline fikri bence de çok güzeldi ama üzdü yani. Anthem'i hala geliştirmeye çalışıyorlar. <laughs> İnşallah yaparlar abi, ne diyeyim yani.
Anthem güzel olsa güzel olabilecek bir oyun ya.
Evet abi, ben de çok umutluydum oyundan.
Ben değilim. Hani
Ya ben biliyordum gideceğini ama keşke gitmese diye böyle içten içe diyordum.
ha aynen hani
Ben Trial'ında oynamıştım onun. EA'in şeyini, EA Access'in verdiği. EA Access miydi neydi? Bir şey veriyordu ya Trial'da. Bayağı da beğenmiştim. Ama sonra üzdü ya.
Herkes bitirdi abi.
Evet, biz hala buradayız. Evet.
Amına.
Ya Vultures artık.
Çilek yok abi ya.
Abi biz geçeriz.
Tamam giriyoruz hep birlikte, hep birlikte hadi.
Koşun abi, koşun koşun koşun.
Aa, ben eğlendim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Abi.
Sağdaki herifi tutmadınız. Geliyorum.
Sağdaki herifi tutacaktım, yetişemem diye tutmadım.
Ya Volchos yüzünden eğlendim ya.
Çok sağdaydı.
Volchos şey dedi, ben oraya dollandım.
Ya ne benim yüzümden bana çarpıyor zaten. Ağlaması gereken benim burada.
Bence Ozan yüzünden.
Ozan yüzünden.
Ya ben yine ne yaptım ya?
Ozan'ın suçu.
Bence de Ozan'ın suçu.
Ben anime savaş oyunları oynuyorum. Çok güzel oluyor.
BF falan boş. O zaman bastırıyoruz. Kas gücü az galiba bizde.
Güzel. Bayağı az abi hem de. Superman var ama
Sanırım. Sarılar da bizim kadar kötü. Kırmızılar gibi şey.
neyse ki. Dur abi.
Helal.
Devam devam devam.
Kırmızılar bizi tutacak götlüğünü ama.
Ay Lucky Mama istiyordu da. Sorry.
Mavi. Ha bizden tamam. Sarı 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 var önde.
Sarı oğlum bir sarı daha topu yere bile atmadı.
Kırmızılar sırf götlüğüne tuttu ya.
Tam sarı gidecek şimdi.
Ne oldu, kaldınız?
Gel lan böyle.
Çiçeğim lan ben. Çiçeğim ulan ben.
Oo nasıl geliyor?
Rainbow Six PlayStation'da bedava mıydı
Baba baba zıpla zıpla.
Ne taşıyorum?
bilmiyorum ki. F1'deki VIP fiyatları açıklanmış. F1 seyircili değil ki.
Bro.
Ama cevap gelmiş. Ama Spectator varmış. Paddock Club 2 kişilik 4000 dolar. Normal.
Tam Ozan arkada başladıysa.
Ya.
<laughs> Ozan.
Ha.
Arkadasın değil mi?
Ya soru mu bu? Artık alışmış olmanız gerekiyor.
Ah be Ozan. 4K dolar çok değil abi. O Paddock. Paddock VIP access satın alıyorsun.
Sen iyisin diye ama arkada başladı. Ben kötüyüm diye önde başlıyorum mesela. Öyle düşün.
Ozan sikildi bu arada. Ozan sen sal. Direkt hiç koşma.
Ben kapının içinden geçtim abi böyle söyleyeyim.
Ha, sen hiç kasma abi. Oynamaya gerek yok. Volchos'ta eğlenmedi. Let's go. Birinci gidiyor. Öne geçersin adamın. Ben de adamın yan yanasınız. Adam önünde.
Ben de yan yanayım hemen öncesinde.
Adam önünde bu arada biraz.
Adam önde.
Ya ama onu da düşür işte.
Ve sen sikildin. Yo yo. Tepeye gidecek. Dümdüz koş, dümdüz koş, dümdüz zıpla. Durmasaydın.
Durmadım, adam önüme geçti benden.
Biliyorum.
E biliyorsan niye durmasaydın diyorsun. Adam durdurdu.
Sol yapaydın.
Durmasaydın işte ne oldu?
Dur, niye durdun?
Adamı tuttum bir de ya.
Durdurmasaydın abi.
Blok koydu adam bana.
NBA K20 nasıl bilmem. Abi demoda 5 tane oyun oynama hakkı sandıktan sonra bakmayacağım yani. Ne kadar para göz bir şirket olabilirsin ya.
Gerçekten ya.
Demo yapıp demoda 5 tane hak tanımak ne?
O var ya, nerede sıçlar biliyor musun? NBA şey live gelmeli. NBA Live'ın düzgün gelmesi lazım. Bu seneyi bypass geçecekler, seneye çıkaracaklar NBA Live'ı. NBA Live düzgün çıkarsa ve Unreal Tournament sistemine aynı şekilde entegre ederlerse içinden geçerler bu arada. Herkes geçer. PES'te düzgün çıkarsa 5 yıldır FIFA aynı. FIFA yine gelişiyor oğlum 2K'ye göre. Yani FIFA tam aynı istediğimiz seviyede gelişmiyor ama FIFA yine gelişiyor. NBA 2K hiç gelişmiyor. <laughs> PES'in düzgün çıkacağını düşünmüyorum ben ya. Ve Pro Club'ı ne düşünüyor? Espor falan gelişmeye başladı. Pro Club çok zevkli. Bu sene asıl şey oğlum, bu sene şey getiriyorlar FIFA'ya. Ultimate Team Co-op. Manyak para basacaklar. Para basacaklar.
Ben şey sandım. Pro Clubs'ı falan geliştirecekler diyordum.
Onu da geliştirecekler de yani Co-op şey Ultimate Team çılgın atacak. Ya bilmiyorum.
Ah be şeker.
Ben bu arada şeye o kadar karşı bir insan değilim ya. Ultimate Team gibi bir oyun altyapısının oradan millette para olmasına çok aykırı bir insan değilim. Hani çünkü onu oynamak zorunda da değilim. Oyunun kendisi bana bayağı bir şey veriyorsa ki FIFA veriyor. O kısmı ekstra. Evet ama şöyle bir sıkıntı var. Biraz çok para milkliyorlar. Biraz çok fazla para alıyorlar yani. EX Premium Steam'e gelsin, gelmez.
Wow.
Abi. Evet Volchus. Eyvallah abi.
Bir şey değil abi.
Girebilecek miyiz artık?
Sıkıntı yok.
<laughs>
Siktin bizi harbiden yani.
Siz de beni siktiniz. Ne var? Birinciyim.
Hayır. O birinci de top çarptı sana.
Evet. Evet, doğru, evet.
Topu da mı biz attık olsun?
Evet. Siz çektiniz. Mıknatıs vardı değil mi elinizde? Ben gördüm.
Kod eventi bitti bu arada. Sence yeni kariyer yani Volta veya Alexander gibi bir şey gelir mi?
Ortadaki gördüm.
Alexander gibi bir şey gelmez de yeni bir tane Volta'ya bir şey gelecekmiş. Volta'da şey gelecek.
Neydi o? Beraber oynama. Onu nasıl getirmemişlerdi? O ne kadar aptalca bir şey. Volta gibi bir oyun getirip.
Cidden bullshit ya.
Yani Volta gibi bir oyun getirip beraber oynamama getirmek yani.
Ya evet.
Yani gerçekten
Yani ne yaptılar? Bir dahaki FIFA'ya mı sakladılar content getirmek için ya?
işte abi.
Neyse ben Volta'yı çok seviyorum ya. Volta çok keyifliydi.
Peki yeni FIFA 21'de Osman Bey Reborn'u kurmamız yok mu artık?
Var. Pro Club olarak.
Evet.
Hı hı. Abi
Ama şey sıkıntı ya.
Biz geçen oynadık ya Cenker'le.
benle Ozan öyle iki kişi oynadık. Maç yendik.
Ha,
Yok şey çok sıkıntı. Oyun ilk çıktığı zaman almak. Yani 400 ya aynen yani ben bana gelecek tamam ama 470 TL verin diyemem.
değil mi?
Der elim gitmez.
Ya biz 2020'ye çağırdık, gelmedin sen.
Ya doğru. Abi bir ay sonra indirime giriyor zaten ya.
Girmiyor ya.
Giriyor abi, nereye girmiyor?
Yok ya girmiyor oğlum.
Ya bir 2020'de de kurmamız vardı ama benle Ozan kaldık işte. Ne oluyor? Ne oluyor?
Oo, ben orada var ya.
Abi ben
Yeni konu trailer izledim mi? Yayında oyununu oynadık.
Aa, Ozan.
Ne oldu? Elendin mi? Elendin. Görüşürüz.
İnternet gitti.
Ha?
Hı?
Aşağı düştüm. Bir saat böyle gökyüzünden aşağı süzüldüm.
Ha.
Atmadı checkpoint'i. Anlıyorum abi, güzel internet.
Hoş.
Ocak'ta bayağı düşüyor. Ocak'ta düşüyor. Evet doğru. Aa 5 gün kaldı değil mi şey?
Shadowlands'ı ertelemezler değil mi 2021'e?
Hayır. 2021 olmaz Shadowland. Gerçi o olmaz ya. Yani Covenant'ta
Çünkü 2020'nin bitmesine 3 ay kaldı ve halen tarih vermiyorlar.
Bu biraz ya.
ya büyük şeyde yok verecekler büyük ihtimalle şeyde Gamescom'da. Gamescom'da bir şey gösterecekler. Ama şöyle bir şey var.
Gamescom'da göstermez.
Covenant bok gibi bir sistem olduğu için Covenant oyunu bitirecek bu arada, ben eminim. Yani bu geçen bir tane forum postu atmışlar. Covenant sistemini beğeniyor musun beğenmiyor musun değil. Covenant sisteminde hangisi sizce daha op? Abi Ozan oyna. Ozan. Ozan. Abi.
Geldim geldim, merhaba merhaba merhaba.
Sattı Ozan.
Sattın abi.
Bye bye Ozan.
Önünde şey vardı abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sen alırsın diye ben gitmedim. Başkası gitti.
Bence Ozan yüzünden.
Ozan.
Abi Ozan sattı.
Ozan yine sattı.
Yok yok.
Evet.
Ozan altın almazsan sattım bu arada.
Hı hı, evet Ozan.
Volta'ya düzgün hikaye gelir büyük ihtimalle ya. Bu sene gelmeyecek mi? Gelecek diye biliyorum ben bu sene. <laughs> Altın. Evet biz geçemedik. Biz eğleniyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sarıyı çok rahat yakalar.
5 fark.
Ya, hallederiz ya.
Yani 5 fark bu kadar yüksek bir şey.
Hala 5 fark var.
Abi hiçbir şey düşmüyor ortaya. Genel olarak ortada bir şey yok yani.
Aldık aldık.
Wow.
Altın aldı birisi.
Sabahtan beri durduğum yere altın geldi, atlamıştım ama. Alsana onu, alsana onu.
O. O kafama şey indi geçtim.
Ver altın önüme. Yakın.
İnmiyor oğlum, inmiyor.
Ver altın önüme.
Bizden biri aldı onu.
Verdi mi? Helal. O.
Watch Dogs çok. Ha, yeni Watch Dogs mu? Watch Dogs'un yenisi evet. Ben de bekliyorum. Ha, iyi olacağını düşünüyor muyum? Çok emin değilim. Ama güzel olacak. Bahar Erdem aynen öyle.
Çabuk sıkar gibi mi geliyor ama Watch Dogs.
Aynen korkum o.
Bu işte getirdik yani tanıttıkları özellik sıkmaması için yapılmış ama iyi çalışacak. İkide bir farklı karakterle farklı şekilde oynarsan uzatır yani playtime'ını.
Yani.
Ama işte farklı hissedecek mi?
İşte. Yok, sadece teyze de mi farklı hissedeceğiz?
Asıl soru o. Evet yani teyze dışında herkes farklı aynıysa ben ne yapayım yani.
Ölüyor.
Orada hangi sırada olduğunu fark ediyorum. Ediyor yani.
E tabii.
Biz Twist'in kebaptayız. Çok memnun değilim bu durumdan ama.
Yok, memnun olacaksın abi, çok karakter kastım.
Ha evet. Yo, değiştirmem artık.
Pulpera ne Pulpera?
Ben Vulpera'mı kastım neydi?
Pera, let's go.
Aa, ben Vulpere'yi kasmadım.
Bay Naifu Necmi'm orada benim.
Ben ne yapacaktım? Tank Necmi.
Öyle bir şey.
Hı.
Sen boost atacaktın.
Oyunda iki tane ajan teyze bulma ihtimali milyarda birmiş.
O da.
Oyunun ilk günde 3 tane teyze ajan bulurum büyük ihtimalle. O tür şeyler tam bir bullshit oluyor abi. Mesela şey de öyleydi ya, hatırlıyor musun? No Man's Sky'da. İki insanın birbirini bulması çok zor ama multiplayer var. İlk günden buldular. Multiplayer yok.
Çok güzel ya.
Birader abi.
O çok güzel direkt yani ilk gün, daha ilk günden yaptılar yani. Bing bong bing bong bing bong bing.
<laughs>
O çok en sondaki çok güzeldi bu arada.
Kapıları kırdı o.
Tam bir Mario'ydu. Bing.
Dünyanın en iyi emotu galiba ya.
Bu mu?
Emote çok güzel yapmışlar. Duyguyu çok güzel verebiliyor yani.
Bu abi.
Bu mu?
Allah. Teşekkürler abi.
Her zaman abi.
Yani <laughs> uçan tekme de atmazsın ya.
Başkaları şikayet ediyordu beni.
Evet, emote yaptığım için düştüm abi. Çok hızlı. Bir daha bana emote yaptırmayın.
Uçan tekme attı adam. Ben de yapıyorum mod. Bakayım düşmedim abi.
Bak ben de yapayım.
Bakayım.
Oo, pesimist hayırlı olsun. Spider Miles Morales iyi olur mu? Olur ya. Olur abi o. Her türlü. Onun gideri var, hissediyorsun gideri ne olduğunu.
Aa.
Ne oldu?
Shadowlands inşallah Kasım'da çıkmaz.
Kasım'da çıkacak büyük ihtimalle. Kasım başına çıkarsa senin işine gelir oğlum.
Hayır. Kasım'da Kod, Cyberpunk, WoW hiç güzel olmaz.
Ha. Olur abi bak. Şöyle güzel olur.
Olmaz. O kadar zamanım yok.
Bak olur. Bak Cyberpunk ne zaman?
Valhalla'da var.
Onu bırak.
Abi Valhalla çok şey değil de.
Cyberpunk ne zaman çıkıyordu? Tam tarihi. O kadar ertelendi ki unuttum artık. Evet ben
Hiç hatırlamıyorum artık. İkide bir ertelenir diye aklımda tutmuyorum. Sadece Kasım olduğunu biliyorum. 19'muş.
19. Tamam. Shadowlands başında çıksa Kasım'ın. Shadowlands başında çıksa abi. Shadowlands oynadın. Full level olduk. Quest'ler bitti. 15 günde biz bitiririz Shadowlands'ı.
Ben bir günde bitiririm bu arada.
Bir günde bitiremezsin.
Yakın olursa. Yakın olursa bir günde yaparım.
Leveling'i bitirirsin. Leveling'i bitirirsin. İçeriği bitiremezsin.
Ya içerik hayır. Önemli olan Gold Farm'ı onu bir haftada yaparım ben.
Gold Farm yapılır. O kolay.
Ya Allah'ın belası. Abi adamın arkasında yer var, geldi benim yerime koştu. Oğlum koşmasana. Sakin. Sakin dur. Sakin. Tamam. En iyi sensin. Yok. Adam diyor. Olmuyor abi. Yapamıyorum.
Hileye bak. Ne hile yaptım be. Şu kendimi ayırayım. Abi sakin olabiliriz. Aa, atladı adam aşağı. Hiç hiç demedi. Çok enteresandı. Baktı. Atladı aşağıya.
Seninle mi uğraşacağım ya deyip git.
Ha.
Ama herkes için win-win yani.
Evet ben kendimi eledim. Ne kadar kötü oynadım öyle ya.
Bir baksanıza ben mi kazanıyorum?
Aldın. Emin değilim yani. Adam iyi oynarsa alabilir seni.
Ortada.
Oynayamadı.
Aa, oynayamadım.
Abi ben kendimi eledim. Herkes benim üzerine koştu. Panik yaptım. Götüm çıktı.
Kolay da.
Helal.
Aynen, New World'e geçelim. Biraz daha MMO. Neyse, biz topluca hala finale çıkabiliyoruz. This is good.
E tabii öyle bir şey var gerçekten.
This is nice.